Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün marketten aldığımız bu üç çeşit boyayı deneyeceğiz. Bu Ahlas'ın, bu ikisi benim arkadaşlar. Bu yüzden ayırdım. Benimkiler parlıyormuş. Ahlas da merak ediyor. Acaba benimki de parlıyor mu diye. Bekle. Ahlas'ınki parlamıyor gördüğünüz üzere. Benimki böyle şu sarı renk belki, evet gördüğünüz üzere. Sarı renk biraz parlıyor. Evet, şu anda flash açık değil bu arada arkadaşlar. Evet Ahlas çek şunu.
Çekeyim.
Evet şimdi renkleri deniyoruz. Bir renk alalım rastgele. Ben mavi aldım.
Ben de
Şöyle dokulara bakın.
kırmızı.
Dokularına bakın arkadaşlar. Ahlas da kırmızı istiyor. Dur bekle. Hah, aldık. Şimdi sosyal kitabımda deniyoruz benim. Açalım.
Ben sadece oradayım.
Ahlas orada yazmaz ki. Biraz bastırıyorum. Gördüğünüz üzere bu şekilde oldu arkadaşlar. Ahlas'ınki daha iyi yazıyor benimkinden. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Çok tatlılar. Yıldız desenli arkadaşlar. Çiçek değil. Çünkü yıldız şekilli yazıyor burada. Tamam şimdi Ahlas'ınkileri denedik. Benim neonları deneyelim şimdi.
Evet.
Benim neonları gerçekten çok merak ediyorum parlayacak mı diye. Hadi bakalım.
Ben de çıkmadım.
Bekle, daha ışığı kapatma. Ben kapat deyince. Ama şimdi gördüğünüz üzere benimkiler bu. Benim okulumdan pastel boya istediler arkadaşlar. Annem de arkadaşlar şimdi diyeceksiniz kaç yaşındasın pastel boya isteyecekler. Arkadaşlar 10 yaşındayım ama 5. sınıfa gidiyorum. Görsel hocamız öyle dedi. Biliyorsunuz ortaokulda tüm sınıflar farklı oluyor. Şöyle Ahlas gel tut altından.
Hop.
Çek. Dur. Oh. <gasps> Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın şimdi.
Şimdi
Kapat bakalım. Bakalım. Yani flash açık değil, o yüzden çok görünmüyor belki de. Ama şu sarı bence biraz fazla parlıyor. <gasps> Sarı parlıyor. Sallayınca parlıyor.
Aa,
Kırmızı. Ama saç ışığı seninkiler parlamıyor Ahlas. Benimki sallayınca parlıyor sarım. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere altı renk bu. Ahlas seninkileri denedik ablacığım.
Ben de.
Evet yeşil, mavi, turuncu, kırmızı. Dur kırmızı, pembe, turuncu, sarı. Burada altı renk var. Şimdi bunları nasıl yazıyor deniyoruz. Sarıyı denemek istiyorum.
Yapısı çok güzel. Ve simli. Yine sosyal kitabımda. Ama biraz fazla kalın geldi elime. Ben genellikle ince kalem kullanıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi neon yazıyorlar. Çok beğendim. Ucu da bu şekilde. Böyle biraz simli. Çok güzel ve sallayınca parlıyor. Bayıldım. Evet. Şimdi gelelim.
Sonra
Hii, kırdım.
kedi.
Evet. Annem beni öldürecek ve çünkü daha demin aldık arkadaşlar. Marketten daha demin geldik. Ama çok görünmüyor. Ya ben sarıyı nasıl kullanacağım? Günah ya. Ben ne kadar kötü bir insanım.
Keşke yapamadım.
Arkadaşlar. Maalesef bu video çok kötü gidiyor.
Ama ben çıkıyorum.
Bak kırıldı benimki. Dırırım, dırırırırırım. Neyse arkadaşlarım. Son olarak üzgün bir şekilde şu pastel boyayı deneyelim. Çünkü gerçekten bunlardan çok ümitliydim ve ben kırık boya kullanamıyorum anne. Tüm boyalarım düzgün olacak, anladınız mı? Kırık boya şu kullanamıyorum.
Ben de kırdım işte. Ne yani? Ne geldi?
Şöyle. Marka şu şekilde arkadaşlar.
Abi.
Hayır, hayır, hayır. No, no, no.
Abi yok ki.
Bunları yarın görsel ödev.
Ben yok. Bir şey yok ki. Benim yok.
Ne yapabilirim Anas'cığım? Senin de bunlar var, yıldızlar var. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Buradan hangi rengi deneyelim? Mor renk yok sanırım arkadaşlar. Bu biraz sinirlerimi bozdu.
Ama power.
Mor renk yok maalesef. O kadar yeni ki. Ya şunu kırdığıma çok üzüldüm. Gerçekten şunu kırmak hiç istemezdim. Hadi buradan da sarı renk yok.
Ama benim babam, ama benim,
Buradan sarı renk denemiştik. Turuncu renk deneyelim hadi.
ama benim power, benimki kivi.
Gördüğünüz üzere bu şekilde yazıyor.
Göstereyim.
Ve çok güzeller arkadaşlar. Anneme teşekkür ediyorum.
Ama bak.
Bunun için üzülüyorum. Kanala abone olun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.